Cezaevinde?
Yani kendi şahsi fikrim adaleti savunduğu için bir kere. Yani o kadar siyasetçi adam var ama tek cesaretle konuşan bir tek oydu. Doğrusuyla yalanıyla her şeyle o konuşuyordu. Yani iftirayla onu içeri aldılar. Ama yani bence çıkması lazım. Çünkü bu ülkede adaletli sağlam siyasetçiler lazım.
Selahattin Demirtaş neden cezaevinde?
Suçsuz yere. Suçsuz yere cezaevinde çünkü.
Peki Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyarsa oyunu verir misin?
Kesinlikle veririm.
Neden?
Yani çünkü bizim o bizden yana. Fakir fukaradan yana. Ondan dolayı.
Teşekkür ederim.
Çalışan.
Selahattin Demirtaş neden cezaevinde?
Cezaevinde sebebi hiçbir şey de yok. Kürt olduğu için. Kürt halkı savunduğu için. Onlar da şeylerine gelmediği için, hesaplarına gelmediği için cezaevine atmışlar. Rakibi Erdoğan rakibi olduğu için. Bunu da açıkça biliyor o da.
Peki Cumhurbaşkanlığı adaylığını bugün koyarsa oyunuzu verir misiniz?
Tabii ki veririz. Onda da iyisi Türkiye'de mi var? Yani ondan daha iyisi bugün ne CHP'den ne MHP'de ne AK Parti'de ne diğer partilerden, düzen partilerinde de onda daha iyisi Türkiye'de bulunacak bir adam yok.
Size daha mı yakın geliyor?
Evet. Nasıl anlamadım.
Size daha yakın mı geliyor?
Yok bize yakın değil yani Türkiye yakındır yani. Türkiye halkı için de bu çok yani iyi bir insandır yani. Onun gelişi Türkiye halkının da bir kurtuluşudur. Yani bir düzene oturmasıdır. Bir refaha girmesidir. Yani onun gelmesi herkesin bütün haklarının yararınadır yani. Tek Kürt halkı için değil. Bütün hakların yararınadır.
Selahattin Demirtaş serbest cezaevi belki bu ez ji bo vî halkî re heme, ji bo vî miletî re heme, dixwazim vî miletî berhev rakim, ji bo vî miletî vê şerê me sekinandinê, ji bo xelk ji bo barişê re, ji bo însankî çözümik bîne were, rênit berî wê rabe, wê rê jê bistîne, got em ê sê bavêjime zindanê. Yani ji ber vî Selahattin Demirtaş hatine zindanê. Eger kî zaniba û Selahattin Demirtaş li rêçûna wî diçe û bariş naxwaze, şer dixwaze wê gotiba tir wî nedavte zindanê. Yani viya xwe Selahattin Demirtaş. Ez ê ya xwe Selahattin Demirtaş. û em devamlı jê re ye. Hebe dîsa hebe ew e dîsa tune be ew e. Selahattin Demirtaş e. Cumhuriyetçi halk. Ji bo halk re ew e. Halkê xwe bigire ew e. Ji bo vî gelê ji bo Türkiye re çi bike ew e. Başka yerden yek jî nikare bike.
Gelek spas.
<laughs> Spas başka. Hadi kabul ji
Yapmak ister misin?
Biz onu çok seviyoruz.
Aynen. <laughs> Ben fazla konuşmayı istemediğim için konuşmuyorum.
Seviyoruz onu.
Onu seviyoruz yani. Bir de Kürt olduğu için. Yetmiyor mu?
Neden cezaevinde?
Ha?
Selahattin Demirtaş neden cezaevinde?
Kaderi öyledir. Çıkması lazım. Dedim çıkması lazım.
Neden çıkması lazım?
Ya neden çıkması lazım? Her Allah-u Teala bir insanın cezası varsa Allah-u Teala cezalandırsın. Babu beni Cumhurbaşkanı adayı yapsalar var ya, ben bu bütün bu coğrafyada yaşayanlar hepsini kardeş yapacağım. Hepsini adaleti getireceğim, kardeşliği getireceğim, özgürlüğü getireceğim, İslam birliğini getireceğim. Ama herkes herkesi düşünecek, sadece kendini düşünmeyecek. Allah-u Teala'nın bir peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi var. Sen kendine ne istiyorsa, başkasına istemiyorsa sen gerçekten iman etmiş değilsin. İşte herkes öyle olsun. Baba teşekkürler.
Yani demokratik sosyalizm ideolojisi ekseninde demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü mücadeleyi savunduğu için ve bu mücadelenin kapitalist sistemi ve onun psikolojik saplantısı olan, varyantası olan faşizmi sarstığı içindir. Teşekkür ederim.